Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün video çekeceğim, PUBG oynayacağız. 10 dakika falan olacak sanırım video, yanlış bilmiyorsam. İşte PUBG'de arenada oynayacağım çünkü yorgunum biraz. Gecenin saat yemin bile de 1:46 olduğuna yorgunum, okuldan geliyorum, o yüzden biraz yorgunum. Bayağı bir geç geliyorum. Hoca bizi bayağı bir beklettiğinin sebebi neymiş biliyor musunuz? Bizde bu çocuk, tamam mı? Şimdi bizde info algı dersi var, tamam mı? Biz orada arkadaşlar, biz orada 4 kişi oyun açtık. PUBG oynuyoruz, tamam mı? En arka sıradayız ki hoca bizi zor görsün. Yani çətin görse. Müəllimə bizi gördü. Həmzin bir dənə başına lak lak lak. Bir qapaz. Bir qapaz qoydu hərəmizin başına. Hamımızın başı bir-bir ağrıdı da yəni. O gün o bizə görə hamını məktəbdə saxlatdı. What the fuck? Abi, abi hile.
Watch out!
Abi hile, <laughs> yemin hile. Arkadaşlar bak bir de bu ay arkadaşlar bu arada ben bir de bunu sevmiyorum. Bunu sevmiyorum kanka. Bak ama ben biriyle savaşıyorum, pardon arkadaşlar. Bak şimdi ben biriyle savaşıyorum kanka. Adamın biri geliyor. Geliyor beni öldürüyor veya şöyle yapıyor. Gidiyor bak. Aga bak orada HS atmışım adama. Bir canım var. Bak. Adam orada HS atmışım. Bak başkası çıktı beni vurdu. Fark ettiniz mi? Arkadaşlar burada Dikiz adlı bir tane vuruş tekniği çıkarttım. İsteyen kullanabilir. Nasıl yapıldığını öğretirim. Beğeninize basıyorsunuz. Beğeninize de sağ sol yapıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yardımcı özelliklerden nişan özelliği açmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar nişanınızı gel hani güzel nişanınızı iyileşiyor da bu abi. Bu adam hile değilse ben bu adamın gelmişini de geçmişine de. Otomatik nişan, duvar hilesi. O duvar hilesi. Resultatı silahları tekmesini kaldırma. Bak kanka aga nasıl yapıyorum? Abi ben oraya bomba atmaz mıyım? Yeminle atacağım aga. Puh. Hacı Bəkir loxumu. Sever.
Şimdi sanıyor arkadan gideceğim. Hop. Hayır abi, bir şey diyeceğim demiyorum ha videodayım diye. Arkadaşlar bak böyle yapıyorlar, sinirleniyor bak. O bombayı biri ölürse. Bak orada adam öyle bir HS atmışım ki kanka. Dürbünsüz HS'yi nasıl atılır onu gör. Kanka o beni oradan vurursa. Abi adamın orada HS'si var, HS'yi silmedi. Oğlum. Al şunu yürü git. Ne istiyorsun lan benden? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne? Delirtti beni. What?
Marked a location.
What? What? What ya? Sadece ne? Aga. Hileyle öyle bir vuruyor ki ha. Oğlum hilesin hile. Silah nasıl sekmiyor? Bak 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 pustum bak bak bak. Selam. Bak çıkarttığı gibi ölüyordu. Şimdi ben arkadaşlar dikizi gösteririm şimdi size nasıl atıldığını.
Doesn't have a lot of time left.
İsteyen olur.
Watch out!
Arkadaşlar biri yerinizde dikize basıyorsunuz şöyle. Bir elinizde de vuruyorsunuz. O yüzden ben size dedim o nişan neydi, sekmeye bir şey yapıyordu ona. Yardımcı özelliklerden dediğim ayarı siz açın. Dikiz benim yarattığım dikizle vuruşu siz öyle kullanın. Bak kanka sekmiyor bak. Yemin bile edebilirim arkadaşlar. Sadece basıyorum. Evet, video zaten 10 dakika falan olacak. Yayınlayacağım bu videoyu. Yayınladığım zaman inşallah çekeceğim. Arkadaşlar bu arada hesabımda Royal Pass var. Bunu durdurdum. Bayağı bir şey geldi. Ama şu an ya bunu almak istiyorum çünkü çok güzel bir şey. Oyun serisi de var. Bu ben bunu yükseltemeyeceğimi bildiğimden dolayı sadece kullanacağım, yükseltmeyeceğim. Çünkü benim ona yükseltmeye param yetmeyecek. Keşke söylemesin param yetmeyecek diye ya. Arkadaşlar bazı adamlar var benim param yüzünden yargılıyor. Adamlara çok sinirleniyorum. Biliyor musunuz ne yapıyor? Bazı videolarım var. Sildim. Bana diyor ki Bana diyor bak videoda diyorum arkadaşlar rap bazen büyüdüğüm zaman neydi, şu an param yok, büyüdüğüm zaman ve sizlerle vs atacağım ne bileyim. Ondan sonra size para pas falan yapacağım. Ama şimdi param yok dediğimi diyen bir tane biri YouTuber mu ne bilmiyorum. Bir kişi gel yazmış yoruma. Videoyu kaldır, fakirsin, fakirlerin burada işi yok diye yazdı. O da bana dokundu. Ben de kaldırdım arkadaşlar. Otur kalk yapmayı biliyorum bu arada. Bir dakika, şuradan hemen geçmiş kontroller, kaymayı kapat. Tamam. Arkadaşlar burada siz de böyle. AVM mi? Oğlum bunlar bot mu?
Watch out!
Hareketlerine baksanız arkadaşlar. Ne?
Fire!
Arkadaşlar dikizi öğretebilirim size, sıkıntı yok benim için. İsterseniz size söyleyeceğim numarayı arayabilirsiniz ama hani
Reloading!
neyse. Aslında numarayı söylesem ararsınız da çok, çok arayabilirsiniz.
Watch out!
O yüzden söylemek istemiyorum. Arkadaşlar bu arada telefon baba benim değil. Babamın.
Watch out!
Arkadaşlar benim şu an özelliği gördüğünüz gibi aim'imin bozulmasına rağmen headshot atabildim.
Cover me!
Bu adam bu kadar kısa sürede nasıl benim yanıma gelebiliyor?
Watch out!
Onu bir merak ediyorum. Bakın arkadaşlar gövdeye vuruyorum, headshot yiyor.
Watch out!
Hile dediğim bu. Aga. Tabanca mı atayım illa?
Cover me!
Öleceksin abi. Canın azsa yoksun. Bir canım var. Yemin bile edebilirim bir canım olduğunu. Yani size alta bakarsanız görebilirsiniz. Zaten ben de alta bakıp görüyorum.
Killing spree for the blue team!
Neyse.
Watch out!
Arkadaşlar tabancayla 3 kişi alacağım. Ah!
Watch out!
Olsun, 2 kişi aldım. Çok bağırmak da istemiyorum. Evdekilerin hepsi uyudu. Bir tane ben kaldım. Dedim ben acil video yayınlamam gerekiyor. Biliyor musunuz arkadaşlar neden? Ya dedim ben de YouTuber olabilirim. Ben de para kazanabilirim. Arkadaşlar bu arada her like bir gapiydi. Her abone de bir manat. Lütfen bana para kazandırın. Lütfen.
Aga adamı 3 HS attım. Gördünüz. 4 mermiyle ben adamı... Arkadaşlar 4 mermiyle adam alabilir misiniz? Hayır, bir dakika. Yeniden yapıyorum.
Watch out!
5 mermiyle adam alınmaz.
No mercy!
Bak arkadan bir piç vuruyor. Bak bak 10 mermi, 10 mermi var. Sadece 10 mermiyle oynayacağım bak şimdi. İzleyin arkadaşlar, 10 mermiyle nasıl yargı dağıtılır. Onu bugün. Ay abi. Abi illa yumruk mu atalım size he? Hı? Ay. Arkadaşlar bu maç bittikten sonra videoyu yayınlamaya çalışacağım. Eğer hani böyle saniye çok falan derse yeniden başka bir video çekeceğim.
Team is unstoppable.
Çünkü hani 10 dakikadan ben de 10 dakikadan fazla verdim. Bazı yerlerini kesebilirim o yüzden.
Fire!
Arkadaşlar bir de bazı YouTuber'lar var, öldüğü yerleri kesiyor. Ben öyle değil, ben hiçbir zaman kesme yapmam. Yapmayacağım da, yapmamaya da devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada bu hesaba bayağı şeyler yapacağım. Neydi? Bu hesapta eğlence videoları, Minecraft videoları falan da gelecek. Hatta Minecraft videoları getirmeye çalışıyorum. Roblox videoları da gelebilir. Roblox'ta bir tane sevdiğim bir kız var. Onunla konuşuyorum. Ama bir tane sıkıntı var arkadaşlar. Bana 5 gündür yani her zaman birbirimize sabah hayır, akşam hayır hesap yazıyoruz. Ama yani son zamanlarda cevap vermiyor. Neden Türkçe konuştuğumu sormuyor. O zaman Türkçe danışabilirler ve mənə görə yəni Türkçə mənə havalı gəlir. Ona görə Türkçə danışıram. Azərbaycanca danışmağımı istəyirsinizsə Azərbaycanca danış, qaqa yaza, Azərbaycanca danış yaza bilərsiniz. Yaxşı, dostlar, sağ olun.